Merhaba arkadaşlar, Temel Hoca ile Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün Milli Eğitim Bakanı e, L G S sınavının kazanımlarını açıkladı arkadaşlar. Biz de Milli Eğitim'in web sitesinden açıklanmış olan e, dokümanı sizlerle beraber incelemeye çalışacağız. Öncelikle dokümanın arkadaşlar bütün derslerin bulunduğu dokümanı Milli Eğitim'in web sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Ben aşağıya açıklamalara linkini koyacağım zaten. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bizlere destek vermeyi ihmal etmiyorsunuz. Ve ne yapıyoruz? Hızlıca matematik konularının kazanımlarını incelemeye başlıyoruz. Öncelikle birinci konumuz olan arkadaşlar sayılar ve işlemler olacak bizim için. Ee, bu başlık altında çarpanlar ve katları yani E B O B ve ekoklardan bahsedeceğiz. Şimdi burada önemli olan noktalardan bir tanesi şu. Ee, bir pozitif tam sayının asal çarpanlarını bulmaya yönelik çalışmalar yapılır diyor. Ama dikkat etmemiz gereken olay problemler kısmında alan ve hacim hesaplamayı gerektiren problemlere ne yapılmaz arkadaşlar? Girilmez. Bu kısım bizim için yok. Bazı soru bankalarında bunlarla ilgili sorular gördüm. Aman dikkat edelim. Çünkü kazanımlara göre bizlere soru soracaklar. Daha sonraki başlığımız arkadaşlar üslü sayılar olacak. Üslü sayılarla ilgili terimlerin e, tabii ki özelliklerini çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. E, tam sayılar ve tam sayıların kuvvetlerini hesaplamaya yönelik sorular gelebilir. Sayıların ondalık gösterimlerini onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleme şeklinde yazma yöntemleriyle ilgili sorular gelebilir. Burada sizlere küçük bir e, nokta üzerinde durmak istiyorum. Çok büyük ve çok küçük sayıların bilimsel gösterimle ifadeleri e, kısmı. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Birden, e, bir veya birden büyük olan onun kuvveti mesela a çarpı n üzeri on üzeri n şeklinde gösterimleri bizlere çok çok sormaya çalışacaklar bence. Çünkü burada e, ondalıklı sayıların da bu tarz ifadelere dönüştürebildiğini biliyoruz. Bunlarla ilgili soru karşımıza gelebilir. Şimdi bir sonraki başlığımız kareköklü ifadeler olacak. Kareköklü ifadelere baktığımızda öncelikle tam kare pozitif tam sayılarla bu sayıların karekökleri arasındaki ilişkiyi bizlere sorabilecekler. Buna dikkat edelim. Bir nokta daha var arkadaşlar. Şimdi ondan bahsedeceğim.
Tam kare olmayan kareköklü bir sayının herhangi iki doğal sayı arasında olup olmadığını, hangi iki doğal sayı arasında olup olmadığını bizlere sorabilecekler arkadaşlar. Örnek burada verilmiş. Bunlara dikkat. Ee, kareköklü ifadeyi A kök B şeklinde yazmayı sorabilecekler. Köklü ifadeyle ilgili toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini sorabilecekler. Yani dört işlemi. Kareköklü ifadelerle ilgili çarpıldığında bir doğal sayıya dönüşebildiğinde arkadaşlar. Mesela beş kök ikiyi kök iki ile çarptığımızda bir doğal sayı oluşur. Bunlarla ilgili örnekler sorabilecekler. Ondalıklı ifadelerin kareköklerini belirlemede, e, belirleme ile ilgili sorular sorabilecekler. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken olaylardan bir tanesi şu. Gerçek sayılar tanır, rasyonel ve irrasyonel sayılar arasındaki ilişkiyi irdeleriz diyoruz. Yani rasyonel ve irrasyonel sayıların arasındaki fark nedir? Bunlarla ilgili sorular karşımıza gelebilir arkadaşlar. Bir sonraki başlığımız veri ve işlem olacak. Arkadaşlar veri ve işleme dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü buradan kesinlikle bir sorumuz var. Belki birden fazla sorumuz var. En fazla üç tane verinin verildiği ve çizgi ile neymiş? Sütun grafikleri yorumlanır diyor. Yani şöyle düşünün. Bizlere çizgi ve sütun grafikleri ilgili e, sorular kesinlikle sorulabilir. Bunlarla ilgili yorumlar istenebilir. Verilen sütun, daire ve çizgi grafiği ile gösterilir diyor bizlere. E, bu gösterilen arasında uygun olan dönüşümler yapılır. Yani şöyle düşünün. Bir daire grafiği verilmiş. Sütuna veya çizgi grafiğine çevirmemizi isteyebilirler arkadaşlar. Bunlarla ilgili dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sonraki başlığımız arkadaşlar olasılık olacak. Olasılıkta bizi dikkat etmemiz gereken olay basit olayların olasılığı bizlere sorulacak. Örneği verilmiş arkadaşlar. Ee, burada dikkat etmeniz gereken olay şu. Birden fazla olayın olası durumları ele alınmaz arkadaşlar. Tamam mı? Birden fazla olayın olası durumları ele alınmaz. Ayrıyetten şunu bilmeniz gerekiyor. Ayrıca şunun üzerinde durmak istiyorum arkadaşlar. Olasılık değerlerinin sıfır ile bir arasında olduğu üzerine arkadaşlar bizlere soru gelebilir. Çünkü burada kesin olayın olasılığı bir, imkansız olayın olasılığını sıfır kabul ediyoruz. Bir de arkadaşlar dikkat etmeniz gereken olay şu, bunu farklı renkte göstereceğim. Birden fazla olayın olma olasılığı ele alınmaz dedik. Ayrıyetten ayrık olan ve olmayan, bağımlı veya bağımsız olayların olasılığını ne yapılmaz arkadaşlar? Girilmez kesinlikle, tamam mı? Bak burası önemli. Bu maviyle çizdiğim yer bazı soru bankalarında soruldu. Yani sorular var. Ee, bu tarz sorular karşımıza çıkmayacak arkadaşlar.
Bir diğer kazanımız arkadaşlar cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Yani biraz da çarpanlara ayırmak kısmı. İşte burada terim, katsayı, değişken bu tarz sözcüklerin anlamlarını öğretmiştik. Bunlarla ilgili e, sorular gelebilir. Cebirsel ifadelerin çarpanlarını ayırmaya girilir. E, burada işte model yöntemiyle bakın üstüne durma, e, durmak istediğiniz yer burası aslında. Çarpma işlemini modelleme yöntemiyle yani şekilli ifadelerle ilgili çarpma işlemiyle alakalı sorular gelebilir. Özdeşlikler verilir arkadaşlar. E, katsayıları ve tam sayılar seçil, seçilir diyor bizlere. Yani katsayılarımız burada tam sayı olmak zorundadır. Tam sayının dışında bir katsayı sorulmayacak diyor cebirsel ifadelerle ilgili çarpanlar ayırma yapılırken. Ama dikkat etmeniz gereken olay şu arkadaşlar. Bakın. Gruplandırarak çarpanları ayırma yöntemine girilmez. Tam kare olmayan ifadelerin ikinci dereceden ifadelerin çarpanlara ayırma işlemine ne yapılmaz? Girilmez. Tamam mı? Var mı sıkıntı? Cebirsel ifadelerde katsayı ve kökleri tam sayılar içinde kalacak biçimde seçilir. Burası da önemli. Ama dikkat edin, burada olmayacak yöntem şu C ve Ç arkadaşlar. Bunlar bizim için yok. Bunlara dikkat, tamam mı? Evet. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bunlar. Ee, söylemek istediklerim bunlar. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Temel Hoca'dan herkese selamlar olsun.